Teemo'ya karşı try aldım, laf yaptı. Oy, şimdi geldi.
It's all about humanity.
Evet, iyice kudurdu arkadaşlar. Biraz da kudurmak üzere. Yat oğlum aşağı.
It's all about humanity.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Tryndamere videoları uzun zaman oldu. Özlemişsinizdir ve karşımda en zorlu matchup'lardan bir tanesi Teemo matchup'ı var. Bakalım neler yapacağız Teemo'ya karşı. Yani siz hep istediğiniz matchup karşıma geldi. Video çekmeden edemezdim. Tryndamere vs Teemo. Hemen girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Ayağa çabuk oynuyorum. Ayağa çabuk oynayıp Ignite girdim. Havel misin try? Teemo'ya karşı try aldım. Laf yaptı. Oy, şimdi geldi. Şimdi geldi. Avel misin dedi bize. Ben hemen şurada pusayım. Bak bak, soru işareti attım şimdi. Bakın bakın, soru işareti attım. Arkadaşlar bana avel misin dedi. İçinden geçtik. Hatta bunu da başlığa yazabiliriz. Çok iyi olacak. Hemen Teemo'ya karşı nasıl oynamamız gerekiyor? Gereğince agresif. Çok değil. Adam Q'sunu attıktan sonra geri çıkıp E ile giriyoruz. Bakalım uygulamada da göstereceğim zaten size. Genelde safe oynuyoruz. Ayağı çabuk, Doran kalkanı. Hiçbir şey yapmayacağız. Bekleyeceğiz sadece. Avel try kendini boostlatıyor falan diyor. <laughs> Arkadaşlar içinden geçeceğiz Teemo'nun. Yani biraz early'de tabii ki de dayak yiyeceğiz. Çok zor matchup bize laf yaptığı için ama içinden geçeceğiz. Hemen bakın böyle E attık. Şimdi kör atacak bizi, saldırıya devam girmiş. Oo, AD Teemo hiç sevmem. Bu arada bizden bayağı fazla vurdu. O yüzden geri çıkış yapmam lazım. Flash atarsa öldürebilir. Bot bastım. Flash atamaz şu an. Körü de geç attı. Blake bekletti. Can dolduracağız. Sıkıntı yok. Bu matchup'ta böyle early'de bir tane crit atsam işleri değiştirdik ama crit atamadım. E'm de geldi. Hemen 2 level olduk. Bakın Q'ya bastık. Hemen early'de görüyorsunuz. Bu kadar pushlarsa kartuştan gank yer bu arada. Bu kadar pushlayamaz. Minyonlardan dayak yiyecek. Bizim için sorun değil. Neden sorun değil? Bu minyonlar zaten bize itecek birazdan. Bu kovalamaya devam etsin. İlk iki level böyle oynayacağız. Bakın Q basacağız. Onun vurduğu kadar can yeniliyoruz zaten. Burada dursun. Sorun yok. Lane bize yetiyor. Bir şey kaybetmiyoruz arkadaşlar. Korkmayın. Bir tane farm kaybettik. O da hiç önemli değil. 1-2 farmın lafını yapmayacaksınız League of Legends oynarken. Zor matchup oynarken özellikle. Böyle o koştuğunda geri koşun. O gittiğinde ileri koşun. Geri koşun. İleri koşun. Geri koşun. İleri koşun. Aynı böyle oynamanız gerekiyor. Görüyorsunuz biraz farm kaçıracağız. Önemli değil. Bir gank'e oyunu bitiyor zaten. TP'si yok çünkü. Bizim de tutuşturumuz var. Onu da hemen koştuk üstüne. Bakın W attık. Kaçıyormuş gibi yapıyoruz. Çünkü arkamızda kim var bakın. Hoppa. Bye bye Teemo diyoruz. Hemen Teemo ölüyor. Teemo'ya elveda diyebiliriz artık. Bu kadar pushlarsa işte bunu yapmanız gerekiyor. Pushlamazsa da ne yapacaksınız? Dondurtmayacaksınız lane'i. Lane'i dondurtmayacaksınız çünkü sürekli Q ile yeniliyorsunuz kendi canınızı. Şimdi lane'e geldik. Teemo bir tane daha Doran'ın yüzüğü almış. Tutuşturu da kullanmadık. Ignite'ı da kullanmadık. Bir asist aldık. Farmda 6 farm geriyiz. Hiçbir şey bu. Çünkü 6 tane farm üstümüze geliyor zaten. Eşit sayılır. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Dövsün. Bakın kartuş yine geldi bu tarafa. Hemen.
Ben tutuşturu bıraktım. Hiçbir şey yapamaz. Öldü. Arkadaşlar bu kadar pushlarsa böyle oynayamaz hiçbir insan. Ward yok, bir şey yok. Oynamaya çalıştığı yere bakın. Ben öldüm mü? Hayır, ölmedim. Ölmedik tabii ki de. Wave'i bırak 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 wave. Allah'tan hepsini almadı. Burayı donduracağım şimdi. Şöyle dediğim yaptığımız gibi burayı donduruyoruz. Yani normalde kartuş gelmese de kule altı farmları kestikten sonra üstüne koşacağız. Ama yani adam bu kadar pushladığı için kartuşun gelmesi de çok normal. Yani sizin takımda da siz jungle oynasanız bu kadar pushlayan, şurada oynuyor adam ya, minyonlar bile yokken. Herkes gider. Yani o yüzden adam oynamayı bilmiyor %90. Yani böyle oyun oynamaz. Ward'u da yok çünkü. Ward'u bu arada o kadar pushluyorsanız Teemo gibi. Ben Teemo videosu da çekeceğim. Buraya ya da şuraya atmanız lazım. Çünkü adamı önceden görmeniz lazım. Mobil bir şampiyon değilsiniz siz. Adamı önceden görmezseniz direkt ölürsünüz. Şöyle yaptım. Tutuşturu yok ama ölür müyüz? Yok, ölmedik. Bait diyeceğim. Q basacağım. Şimdi ultim geldiği an üstüne koşup keseceğim. Merak etmeyin. Biraz baitledim. Bilerek canımı indirdim. Bana kule altı vursun diye. 2 minyon öldüğünde 6'yım. Şimdi 6 oldum. Bakın gördüğünüz gibi böyle girdim. Çok güzel ultiyi bastık. Bye bye diyeceğiz Teemo'ya. Gördüğünüz gibi yaptığım hareket çok okey. Ne yaptık? Baitledik, kestik, hemen Q bastık. Şöyle ittirelim şurayı da. Teemo'ya bize Avel dediği için şimdi biraz daha deli edelim. <laughs> Çocukça bir laf yaptım. Avel sen misin kral da ben bile bilmiyorum <laughs> ne yazdığım ama şimdi bakalım ne diyecek, delirecek büyük ihtimal. Yo hala Avel'sin diyor. <laughs> Bize hala laf yapıyor adam. 3 kere öldüğüne. 3 kere öldü. Hala bize laf yapıyor. Bakalım YouTube kanalımıza atalım. Ne diyecek? YouTube kanalımıza attığımızda ne diyecek? Birazdan YouTube kanalımı atacağım. Şimdi sinirlendi böyle. Kartuş bize gank attığı için sinirlendi. Adama biraz laf attık arkadaşlar. Biraz kışkırtayım dedim. Bana laf atan insanları kışkırtmayı seviyorum. Normalde hiç öyle özelliklerim yok. Evet, iyice kudurdu arkadaşlar. Biraz daha kudurmak üzere. Biraz daha kudurmak üzere. Plateau'da video çektiğimi zaten söylüyorum size. Yani her odada çektiğimi de söylüyorum. Adamı iyice kudurttuk. Adam şu an deliriyor. Bu arada kesemeyebiliriz. Ultim yok. Çok yanlış girdim. Öleceğim büyük ihtimal burada. Tutuştur atıp kaçmayı bile deneyebilirim. Yok, gerek yok tutuştura. Çok yanlış girdik arkadaşlar. Ultimiz yokken böyle girmem lazım. Adama dalga geçiyorken. Tutuşturum var aslında. Bir böyle Q'sunu kullandırsak. Şöyle biraz vuralım. Beni mantarlara çekmeye çalışıyor. Oraya gitmeyeceğim. Tabii ki de gitmeyeceğiz. Hani o kadar salak olmayın. Salak olmayacağız. Mantar atıyor bakın. Oraya mantarlara minyonları çeksin öncelikle. Bakalım ne olacak. Şimdi böyle girdim. Tutuştur attım. Burada nereye saklayabilir? Bakın buradadır büyük ihtimal. Hiçbir şey yapamaz. Şuradan böyle kayacağım. Bakın gördüğünüz gibi. Ah, kartuş mu ne attı? Ben görmedim kartuşun ne attığını. Görünmez adamın üstüne gözükmüyor ve Teemo bize sövüyor. Delirdi arkadaşlar Teemo. Teemo'yu kışkırtacağım ya. Bu aslında kışkırtma videosu olmayacaktı. Tryndamere vs Teemo matchup'ını anlatacaktık ama biraz kışkırtmaya gitti. Çok kışkırmaya müsait. Bakın bize sövmüş. Bayağı eğlendim. Teemo'yu şimdi kışkırtalım arkadaşlar. Daha da deli edeceğim. Kartuşu çağırayım, şurada bir girelim Teemo'ya. Kartuş gel, kartuş gel, gel gel.
Burada kesersek arkadaşlar Teemo'yu oyundan bile çıkabilir. Bakalım ne yapacağız şimdi. Burada da kesecek miyiz? Selamünaleyküm. Ben kuleyi tanklarım. Giriyorum o yüzden. Kartuşa verdik kili. <laughs> Yat oğlum aşağı yazalım. Arkadaşlar yat oğlum aşağı yazdık. Şimdi iyice delirdi. Adam şu an kuduruyor. Teemo böyle dalga geçiyor. Yani şimdi başta artistlik yapıyordu keseceği için. Şimdi ezilince böyle oldu arkadaşlar. Genelde bildiğiniz Türk insanının bir özelliği var. Çok severim kendilerini. Ben de Türk'üm. Ama şöyle bir özelliğimiz var. Böyle yenilgiyi asla kabul etmiyoruz. TR serverında da bu özellik var. Asla karşımızdaki adamı yenildiğimizde ben hatalı oynadım değil. Yok. Ben ciddi oynamadım zaten. Sen mi? Beni kesemezsin. Ben takmıyorum oyunu ya. Hesap aldım. Hep böyle oluyor genelde arkadaşlar. Yani hepimizde vardır bu tabii ki de. Yapacak bir şey yok. Bizim bir özelliğimiz de bu. Ezilmeyi asla kabul etmiyoruz. Onu da söyleyeyim, iki kule arasına geçtik. Burada Teemo'yu minyonlara geçirmemeye çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Teemo'yu yaklaştırmamaya çalışıyoruz. Challenge'ımız bu. Teemo ne yapıyor? Hemen cecik Teemo'yu kesiyoruz. Artık çaresiz. Şimdi gördüğümüz gibi ilk kuleyi alacağız. Karşı ormanı da kesmeye başladık. Tryndamere'de yaptığımız özelliklerinden bir tanesi bu. Hemen iki kule arası geçip adamı orada kesip kuleyi aldıktan sonra karşı ormana giriyoruz. Biliyorsunuz, unutmamışsınızdır umarım videoları, tryndamere yaptığımız hareketleri. Şimdi burayı da ittiriyorum. Hop, çok güzel bir şekilde ittirdik. Şöyle geriye doğru gidiyoruz. Şimdi can biçenin de bekleme süresi item'ını aldığımıza göre alabilecek çok bir şey kalmadı. Yani itemleri bitiremiyoruz. O yüzden bir tane görüş totemi katalım çantamıza diyeceğim. 25 altın bekleyeceğim. Tam bir kule aldı bizim takım. Oradan dolayı 800 altın olduk. Hemen şu kritik itemini alalım. Malphite çok kastı ama ona dikkat etmemiz lazım. Hemen top lane'e koşuyoruz. Hemen koşuyoruz. Teemo'yu yakalayacağız zaten. Kaçma ihtimali yok. Ben buradan kartuş oradan W'yu da bastık. Hemen kritiği de attık. Teemo öldü. Arkadaşlar karşı Teemo 0-7. Mentalini çökerttik. Teemo yazık kafanıza yazmış. Teemo'yu biraz daha keselim. Şuraya girmemiz lazım artık. Dive atacaklar. Ona da dive attılar. Kartuş baitlerse kestik kestik. Go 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 go. Bence oynamamız lazım artık. O flash attı. Daha Jhin'in flash'ı varmış. Yok, yetişemem. Yapacak bir şey yok. Lucy onu keserse yine word bize. Çok güzel oldu. Ama Lucy de öldü orada. Yani Lucy'nin ölmemesi lazım. Bu fight'ı bence uzatmayıp benim farm almaya gitmem lazım. Daha da güçlenmem lazım. Çünkü burayı yoksa kazanamayacağız. Can biçen aldım. Top'a doğru ilerliyorum. Top'ta farmı alıp güçlü bir şekilde gelip kesmeyi tercih ediyorum. Soda Team'ın free kill olduğunu görünce koştu. Hemen W attık. Teemo'nun bir daha öldüğünü görüyoruz. Hemen kestik. 100 altın veriyor. Artık minyondan az altın veriyor. Kartuşa geliyor, işareti attım. Sonra Fiddlestick'e döneceğiz. Ejder alıyor çünkü. Çok güzel. Kartuş keser onu. Flash yoksa.
Hemen 1000 altın aldım. Fiddlestick'e koşacağım. Ejder alıyor. Jhin'le Nami de yetişebilir ama olsun. Bir şeyler yapacağımızı düşünüyorum Karthus'ta. Bakalım ultisi var mı Karthus'un? Var. Güzel. En kötü ölüsüyle alırız. Tamam, W koyarsa keseriz bunu. Çok güzel. Karthus'un ultisi var diye devam etmeyeceğim. Çıkıyorum ben buradan. Karthus onu kesebilir. Çünkü benim çıkmam lazım. Ninja gank gidebilirim. Ninja gidebilirim. Ya, yakalayamam şu an. Nami ile Jhin burada. Çünkü Nami'nin de ultisi vardır. Şimdi hasara bakar mısınız arkadaşlar? Acayip fazla vuruyor. Ama beni kesebileceğine inanmıyorum. Yani güzel oynarsam ikisini de keserim. O ayrı bir olay. Bakın hemen flash da engelledim. Nautilus ne yapıyorsun kankam? Hemen ikisini birden çok rahat bir şekilde kestik. Nami'nin ultisine flash attık. Hop ikisini de öldürdük. Birinden 1000 altın aldım. Diğerinden kaç aldım bilmiyorum ama çok iyi yani. Oo, bura çok sıkıntı, ben ölebilirim. Ultim yok. O yüzden çıkmam lazım. Karthus zaten onu kesecektir. Güzel güzel. Bu benim için iyi bir haber. Alameti de Yasuo mid'i açtı. Bakın üstümüze çekerek nasıl maçı kazandırıyoruz. Yapmamız gereken aslında tek şey bu. Üzerimize çekmek. Zaten maçı devamında kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Yasuo da mid'e alamet açmış. Hemen kritik vuralım şuna da. Ebediğimiz de bitti. Bayağı güçlüyüz şu an. Bayağı bir güçlüyüz. Ebediği de aldık. Şimdi ne gideceğim? Tabii ki de QSS gideceğim. Malphite ultisi falan var. Ama QSS'e param yetmediği için ben pırıltıyı alayım. Bekleme süresi fazla veriyor. Bayağı OP. Şimdi top lane ittirmeye gidiyorum. Top lane ittireceğim. Aynı zamanda. Çünkü top çok burada kaldı. Hemen ittirelim. Koşalım. Arkadaşlar bu maç QSS almam lazım. Çünkü Teemo'nun körü var. Fiddlestick'in CC'si var. Malphite'ın, Nami'nin hepsinin CC'si var. Geldim, sürpriz. Dedik ve o çok güzel bir kalkan geldi şeyden, Yasuo'dan. Buraya girmem lazım. Of, çok güzel. Çok güzel kestik burayı. Buraya da oynayacağım. Hemen S'yi de keselim. O da öldü. Çok güzel bir şekilde ondan da altın almayı başardık. Şimdi hemen maçı yarmaya devam edelim. Teemo hala top botu ittirsin. Şimdi bakın. Teemo report thank you yazalım. Hemen Teemo'yu deli etmek için arkadaşlar Teemo report yazdık. Bize laf attığı için başta oyun başı. Teemo matchup'ını bile ne kadar rahat oynayabiliyoruz. Elo Plat 4 falan arkadaşlar bu arada tekrardan söyleyeyim. Diamond'larda da, Diamond Elo'larda da maçlar gelecek. Yayınlarda full zaten Diamond 1 Master Challenger Elo'da oynayacağız. Yayınları da beklerim her sabah 9 gibi 10 gibi açıyoruz yayınları. Muhabbet, sohbet, eğlenceli geçiyor. Sizi de bekliyorum hepinizi. Niye gelmiyorsunuz hala onu anlamış değilim. Hemen geldim buraya, bakın Teemo'yu gördük. Buraya girebilir miyim? Giremiyorum işte. Tek sıkıntı olan bu.
Hemen onu da kestik. Burada ölmüyoruz. Malphite ulti atacak. Atamadım. Çok güzel. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi takıma ayrı kittirme kolu verdim. Yani split dediğimiz şey ayrı kittirme. Genelde sorunlu oluyor. Yapmamız gereken şeyler, biz botu ittirdiğimiz zaman bizim takımın barona girmesi. Üzerime 3-4 kişiyi çekiyorum. Bizim takım da barona giriyor. Bu kadar basit olay aslında. Split'i çıkacak görevin. Ejder çıkıyorsa tapta olacaksınız. Baron çıkıyorsa botta olacaksınız. Tersinde olacaksınız çünkü çıkacak görevin. Hemen itiyoruz. Bizimkiler baron alacak rahatça. Bakın midde adamlar daha takılıyorlar. Hemencecik alırlar ama Yasuo niye orada? Lan dalsana buraya. Var ya arkadaşlar, bu elodaki oyuncuları böyle falakaya yatırmak lazım ya. Adamlar niyeyse girmiyor. Girdiremiyoruz. Aldınız onu. Bir de siteye dikkat etmesi lazım Karthus'un. Hadi. Az kalsın çaldırıyorduk. Hemen geldim. Çok güzel. Aa, Nami nerede? Nami bildiğiniz kayboldu arkadaşlar. Şöyle yaptım. Hiçbir şey yapamıyorum. Yakalatmıyorlar ki kendilerini. Hemen bildiğiniz gibi ultimizi bastık. Abi yapma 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 bana. Bunu yapma. <laughs> Hayır hayır, üzerime flash atıyor. Herkes yanında izliyor oğlum. Ne yapıyorsunuz? Tamam, çıksın Kartuş, ölmesin. Baron'u sevmesin. Baron'u sevmesin. Manası yok. Oo, Kartuş da trolledi. Arkadaşlar ne yapıyorlar bilmiyorum ben takım ya. Neyse arkadaşlar, biz splitimizi yapalım, maçı taşıyalım. Böyle bir maç daha oynamıştık biliyorsunuz. Hani ben bu takımda yoksa hiçbir şey yapamam. Trollüyorlar bildiğiniz. Şimdi split yapıp oyunu bitireceğiz. Merak etmeyin çünkü Malphite çok güçlü, hiçbir şey yapamıyorum şu an. Burayı da ittirdim ya, bana niye geliyorsunuz? Bana gelme, bana gelme artık. Ya niye bana geldiklerini anlamıyorum ya bu elo'dakilerin. Ya split yaptırmıyorlar yani. Toplu oynarsak zaten kaybederiz. Malphite'ları var. Ya ne yaptıklarını hiç anlamıyorum mesela burada. Ben gidiyorum tekrardan bu adamlardan uzağa. Yani bana gelmemeleri gerekiyorken hala bana geliyorlar. Yani çok saçma ama anlatamıyorsunuz arkadaşlar bu elodaki oyuncu. Öldüler. Şimdi midi alabilir miyiz? Hayır. Midi alamayız. Çıkmamız lazım. Yani mesela 4 dursalar ben direkt maçı taşıyacağım. Adamlar beni fight atmaya zorlamaya çalışıyor ama fight atarsam kaybedeceğiz. Farkında değiller maçı. Hemen şunu yakaladık. Hemen QSS bastım arkadaşlar. Kestik. Güzel. Nami'yi yakaladık en azından. Şu Malphite'ı kesersek çok güzel. Malphite nereye kaçıyorsun kardeşim? Gel buraya. Şimdi hemen bunu da yakalayalım. Karthus'un W kaç saniye acaba? Gelmek üzeredir. Az kalmıştır. Ben de slowladım ama bu çok kötü bir durum. Hemen Q bastık. Çok güzel. Mid'i açacağız şimdi. Beni böyle kesemezsin kankam. Çok güzel. Mid inhibitöre vurmaya devam ediyoruz. Taptan da minyonlar geliyor. Tapa vuralım bu sefer de. Şimdi karşı red'i alacağım. Aynı zamanda top kuleyi almamız lazım. Ben hemen karşı red'i hüpleteyim. Bizimkiler aslında bota bile gidebilir ama 5 top da yapabiliriz. Adamlar da Malphite ölüyken her şeyi yapabilir. Çok güzel yakaladık Nami'yi.
4K param var ama base'e <laughs> gitmiyorum hala ısrarla. Çünkü alacağım item QSS'i bitireceğim. Vahşi Hydra'yı bitireceğim. Öyle itemler alacağım. Şu anlık gerek yok. Baron çıkıyor. Ben üstüme çektiğim zaman bizimkilerin baron alması lazım. Ben buradan devam edeceğim şimdi. Ama şu an girmeyin. Şu an girmeyin. Bana geldiklerinde. Bana geldiklerinde girerse direkt taşıyacağım maçı. Tamam, şu an çıkmaları lazım. Sadece fight atmasalar bitireceğim maçı. Evet, sonunda takım doğru bir olay yapıyor. Beni çünkü kimse tutamaz. Çok güzel. Hatta ben midde minyon olsa midden oyunu bitiririm. Teemo base atmaya çalışıyor ama beni tutamaz. Yani bir Teemo beni tutamayacak. Çok güzel, çok güzel. Bizim takım doğru olanı yaptı. Hatta Teemo'nun base'ini bile bozabilirlerdi. Bana kalsa ama olsun. Hemen QSS bastık. Gördüğünüz gibi. İşte yapmamız gereken bu. Sabahtan beri yapmaları gereken bu. Ama yapmıyorlar. Şimdi mantara bastığım için sıkıntı. Hemen arkadaşlar kaçmaya devam ediyorum. Bu çok sıkıntı. Görüyor. Tamam, yemedik hiçbirini. Çok iyi oldu bu bizim için. Şimdi bizimki baron gidecekler. Ben ikinci inliği açtım. Adamlara korku vermeye devam edeceğim. Drake mi var? Drake var, evet, alabilirim. Alabilir miyim? Zor gibi mi? Yani almam lazım. Ama ultim yok. Bakalım alabilir miyim? Bence alabilirim. Hemen bunu da aldım. Bizim red'i alacağım. Hemen arkadaşlar ultiyi aldım. Ultimiz artık çok çabuk geliyor. Çünkü bu ejderden 3 tane var. Hani ultim 37 saniyede bir geliyor. Param da çok, hemen şunu bitirelim. Bunu bitirdik. Artı üstüne bunu bitirdik. Artı üstüne bunu aldım. Artı üstüne Merkür'ün ayakkabıları aldım. Şu an bomba gibi bir tren geliyor. Kaçsın karşı takım arkadaşlar. Koşuyoruz hemen. Dördünü barona yolluyoruz arkadaşlar. Şimdi biz midi iteceğiz. Botu iteceğiz. Sürekli baskı kuracağız. Abi adamları barona yollayamam. Dördünüz baron gidin diyorum. Hala gitmiyorlar bakın. Ne yapıyor Malphite? Beni böyle mi keseceksin kanka? Ben gidip oyunu bile bitirebilirim bizimki fight atarsa. Teemo'yu kesmişler zaten. Bizimkinin baron koşması lazım. Fight atması değil. Bakın bunu yapmamaları lazım mesela. Sadece baron almaları lazım. Yani orada fight atmaları hiçbir zaman win getirmez bize maçta. Ha, baron girmeyi bilmiyorlar. <laughs> Gerçekten bilmiyorlar arkadaşlar. Şimdi sinirlendim ama. Gerçekten bu bardağın damlasını taşıyan son hareketli Jhin. Zaten öldü. Ne yapıyorlar? Beni öyle kesemezler. Daha ultim var. Maçı bitirelim. Hemen lifesteal yaptım. Çıkalım buradan. Maçı bitirelim artık lütfen. Yasuo güzel kaydığını düşünüyorum. Şuradan lifesteal atalım. Flash'ım varken Jhin'in yaşaması bile bir mucize zaten. Vurdum buraya. Maçı bitireceğim. Şöyle yapalım bir. Artık maç bitsin lütfen. QSS bastım ve maçı bitiriyoruz arkadaşlar. İşte bu zorlu maçı bile karşımızda en güçlü şampiyon olsa bile, team olsa bile bu maçı seve seve de neyse kazandık işte <laughs> arkadaşlar. Bakalım hemen hasar tablosuna. Size hasar tablosunu göstermek istiyorum şimdi.
Arkadaşlar hasar tablosunda gördüğünüz gibi en fazla kartuş vurmuş, sonra biz vurmuşuz. Çünkü speed hayat gittirme yaptığımız için fazla vurmamız çok normal. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. PUBG kanalımı da biliyorsanız aşağıda linki var. Ona da bir destek olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
And how careless we could be.